Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeni bir gündeyiz. Yüksel şimdi okula koydum geldim arkadaşlar. Kuşlarımdan şöyle güne başlamak istedim. Şöyle verdim arkadaşlar. Onlar da şu anda çıkmaya başladılar. Yavruların çıkması özellikle dikkatimi çekti arkadaşlar. Şunlar şu iki siyahın yanındakiler yavru. Bak nasıl çıktılar bugün. Biri de orada bak içeride. Yavrunun. Bakıyor bak oradan, o da gelecek. Gel kızım gel oğlum gel gel gel. Haydi. Maşallah kendilerini bayağı kurtardılar. Ha? O da çıktı. Kalite kalite. Yemlerini verdim arkadaşlar. Şuradakilerin arkadaşlar şeylerini saldım. Bunu buraya getirdim. Geçici olarak. Yeni kümes yapacağız. Şöyle. Bunlar da buradalar arkadaşlar. Limonlar. Bu limonlar niye buraya koydum diye soran olursa arkadaşlar, bunlar eş olması için buraya koydum. Bunlar normalde yavrudan beraber eş doğdular ama burada artık başkaları mı engel oldu? Ne oldu bilmiyorum. Hatta ben ikisi de erkek belledim ama değillermiş. Buraya kapattım. Şunlar ne oldular mı arkadaşlar, olmuyorlar yani. Orada onlar eş olacak. Ondan sonra yeni kümesimize götüreceğiz inşallah. Yeni yapmadık ama yapacağız. Arkadaşlar yeni kümesimizde şu arka tarafa yapacağım. Şu suyun olduğu yere yapacağız arkadaşlar. Nasip olursa inşallah. Şu duvarın bitiş sırasından şöyle oradan şuraya kadar 3 metre sayacağız. Şöyle. Buraya 3 metre, şu üstü falan da biraz daha yükselteceğiz. Bu keskin yüksek yapacağız arkadaşlar. İçine oturulacak. Böyle lamba falan taktım ama oturmaya yer kalmadı. Çok ufak oldu o kümes. 3-4 güvercinlik yaptıydım. Sonra güvercin aldıkça, çoğalttıkça hani hep satın aldım. Buraya güzel bir şöyle güvercinlik yapacağız inşallah. 3'e 3 falan. Ondan sonra şu ön tarafında arkadaşlar, bu tarafında aynı o tarafa yaptığım gibi burasını, şu köpek yuvasını buradan alacağım. Köpeğimizi buradan şuraya çekeceğim, şu kenara. Buraya arkadaşlar ön tarafında şey yapacağım. Kapısını bu tarafa koyacağım şöyle. Ön tarafı şöyle şey olacak yani. Gezmeler için. Şuradan geçeyim. Üstüm batırmasın. Ön tarafta da arkadaşlar aynı şu bölüm gibi gezi alanlar olacak. Şu köpeğin olduğu yer, yuvasının olduğu yer. Güzel bir şey olacak öyle umuyorum arkadaşlar. Şurada kumumuz falan var zaten, çok almıştık. Bunlar da kepçeyi taktığımda çekeceğim. Bunlar çok kötü gözüküyor biliyorum, sizlere de iyi gözükmüyor ama mermerci abi daha mermerlerini götürmedi. Mermerler duruyor, onlar gidecek şöyle. Hayat bayağı karsamba gözüküyor arkadaşlar. Ama bunlar kalksa hiçbir şey yok. Şu taşlar falan var.
Güne böyle başladık arkadaşlar. Bugün Belver'e falan gideceğim. Aksaray'a gideceğim. Bir kere videomuzun devamında ne gelirse görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar. Şöyle annem gel babacan da geldi. Kahvaltı yapacağız.
Sobayı yakmadık.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyirciler.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Annemin böyle sobası yanmıyormuş arkadaşlar.
Yok, sobamız tüttü. O bu ay dolmuş. Sobaya çıktık, bu ayının içi dolmuş. Yanmadı.
Soba çıkalı 2 gün oldu daha. 3 gün oldu, 2 gün oldu öyle.
4 gün ne oldu?
Sobanın şeysi dolmuş, bacası. Ona zip takmış. Onu yakacak arkadaşlar şimdi. Ben de sabahın 6.30'da kalktım. Şu 20'lik dişi çektireceğim. İlaca gidip onda iki tane doktor var. Doktor biri izin demiş. Sıra yokmuş. Dişe gidenlere sıra vermediler. Kaç kişi vardı.
Ömer.
Geri geldik.
Sessiz ol.
Sobada yakmacı bunlar da kahvaltı yapıyormuş. Biz de buraya geldik. Kahvaltı yaptık.
Şeyden, Nevşehir'den sen de alsaydın sıra o zaman. Ağrıma mıydı o zaman?
O gün şey ettim de o
O gün başka şey işim vardı, işim bir daha gidemedim.
Ha.
alırdım ya. Şu tamam birer saat. Ben mesela iki tane o gün diş sırası aldıydım. Bekledim o doktor kanal tedavi yapmazsa çekmezse dedim öbürüne sararsa bir daha gidip gelme olmasın. Ses olur. Ondan sonra bir tane de sıra aldım. O da oradaki çalışan abi de dedi ki dur bu <laughs> oğlum ne bir sırayı açmayalım da bunu ona git dedi. Belki kanal tedavi olursa bunu boşa açmış oluruz dedi. Şey yapmayalım ondan gelirsen de o da yapınca ona gerek kalmadı göre.
Hmm. Bir şey diyeceğim ben. Cildiye sıra bulursam gideceğim, babamdan giderim de o zamana kadar ağrır mı ama? Ağrıyor mu? Bir şey. Ha, öyle mi çektirecek?
İltihaplanmış mı diyordum ne diyordum.
Aman.
İltihap olunca da çekmezler de.
Onu hemen çekmez ki. Ondan önce bir şey yapar.
İşte ona hak koyuyor gayrı.
Antibiyotik sürer. He.
Hak bir şunun geldiyse giderik.
Sıra bulsun Cansu o gün şey yapınca ikinizin beraber alsın ya o gün gider. Bugün arkadaşlar yarın burada gelin kaynana iyi bir şey yapacaklar. Tokuş gibi size şöyle tavuk.
Hı.
<laughs>
Neydi ki yaptığımız?
Tokuş gibi yapmışsınız da Sedat abi diyordu ya çılgın Sedat.
Tavuğu şeye sardı ya hamura. Hatırladın mı? Hatırlamadın mı?
He öyle.
İzlerler geç ben bunu programdan sonra atarım.
Yo yo. Böyle but vardı ya, butu
2'de olacak arkadaşlar.
Ha.
<laughs> hatırladım.
Ya diyor o gün biz de içeri girdik sonra arkadaşlar.
Ona çok güldüm ben. Köyümüzün mantarı diye güldüm ona ben.
Bu mantar gibi o da tokuş demedi de şey oynarlar ya öyle ufak top kollarda tenis top aynen
Tenis tenis öyle. Roket gibi olmuştu.
He ondan olmuştu.
normalde yuvarlak şeklinde but şeklinde olması lazım. Bunlarınkinin altı çok hamur şey olduğundan şöyle yazılmış.
Yazılmış şöyle.
Bir de öbür arkadaş <laughs> ikisi diyorum.
Hamur olduğundan değil Hasan. İçinin eti sıcaktı ya, hamurunu eritti.
He.
He.
Normalde etimizin soğuması gerekiyordu.
Öyle yapma oğlum. Sen konuşmayı biliyorsun diyorum bak sana kızacağım ha.
Yumurta yemiyorsan yiyorum.
İyi.
İyi. Ben arkadaşlar ocalama döndüm yedim. Ne babacığım?
Ben de simidimi geri götürüm sonra yiyeyim. Nevşehir'den simit aldıydık.
Link mi alıp geleceğim?
Siz yediniz mi simidinizi?
Arabayı süre... Yo dün sana getiriyorum. O da sizde varmış Demak'la bile saldım.
Bizim var. İyi sana da.
Halis Cansu pek yemiyor onu. Ben de 2-3 tane yedim.
Baba, baba.
Çaylarınız var mı Hasan?
Dedim abime yıkadım ne?
Doldurun mu çayını?
Bana lazım.
Gideceğimiş arabayla abisine link alacağım. Bir de kendine link alacağım.
Gördün mü? Abisini de bırakmaz kuzum.
Al gel bakalım tamam.
Baba, baba.
Ne baba?
Abimi
Çayımız soğumuş arkadaşlar bayağı. O yüzden sobanın üstüne koyuyorum.
Niye mi götürdüm? Okusun adam olsun diye.
Baba ben o da adam olacağım.
Sen de mi adam olacaksın?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Bu okul ama uçta sen
Anne, anne mum koydu.
Ne bileyim valla.
Vallahi bilmiyorum bilinci nasıl olur da bu biraz da sayılara şeylere meyilli gibi.
Anne, anne mum koydu. Anne bu mum koydu
Yüksel'e zor yaptırıyorum.
Yükseliyor ya.
diyor.
Yüksel oku dedin ya uykusu geliyor
Anne mum koydu gidiyor.
Hastalanıyor.
Bunu al sana ne
ya eli ağrıyor.
Yüksel sana çekmiş.
diyeceğim biliyor musun? Abim ne yapmış biliyor musun?
Ama ben bir kere gitmeyeceğim dedim.
Okula giderken.
Sonra bir size hiç ödevini yaptım ben.
Hı?
Geldim geldim aşağı yapardım.
Hani çocuk geliyormuşmuş abinin yanına.
Ha, hevesim şeydi okunca yapardım ama heves yoktu böyle yapardım ya.
Geldim işte okula ben gittim.
Bu hiç yapmıyor.
Evet, ben çok severdim okulu. Çok severek giderdim.
Elim ağrıyor diyor.
Bana hiç çekmemiş.
Uykum var diyor. Karnım ağrıyor diyor. Ödev dersen ondan sonra sıkıldım diyor. Daha hiç bir tane harf yazıyor bunu aldım diyor. Sıkıldım diyor. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak arkadaşlar.
Matematik yönden iyi çok şükür. Ama Türkçemiz iyi gitmiyor.
Sayılarını hem biliyor kalan öğreneceğim de.
Toplama çıkartma öğreniyor ki onlar da yapabiliyor da dün de yapmadı. Yine sıdalandı.
Anne sakız, anne sakız orada.
Telefonu bilmiyorum ama kalan telefondan çok şey diyor. Telefona mailleniyor. Boş küserse küsüyor.
Anne sakızımı aldım dedim hemen.
Ben zaten biliyorum sana geçiyor senden geliyor şey diyor.
Ee, yaparak geliyor.
O, bu kez de dersi canı istemiyor. Hep Ömer içeri soğutma oğlum ört kapımızı.
Ört Ömer. Ha, iyi.
Geçen motorunu okuldan getirdim. Kapının önüne indirdim biraz.
Ah.
Şey diyor.
Sizin oğlan da.
Çantanı koy diyor. Yok diyor baba ben size gideceğim diyor.
Bak orada.
Ee,
Telefon var burada.
Arkadaşlar babam Ümre'den geleceği zaman Yüksel kalp krizi geçirecek. Allah geliyor, geliyor diyor. Ama dedim oğlum seviyorum tamam dedim. Abartıyorsun telefon için dedim. He dedi. Babam seviyorum ama telefonu da çok seviyorum dedi. Öylece anlaşıldı ne dedi.
Dedi diyor babacan diyor. O ne lan?
Babama bir ört kapımızı ha gel.
Bir dakika bir dakika kahvaltı yapıldı mı?
Kahvaltı yapmadık ki sen daha hani yumurtanı bitirmedin.
Yumruğu duruyor daha ağzında. Ver.
Domates. Tamam şeker de onu sonra yiyeceksin arkadaş.
Sakız dede onu dinledim.
Yo yo çek getirme sen.
Önce karnın Hasan çayımızı bindiriyor mu?
Bir daha yapayım.
O ya diyor.
Niye çarptın oraya?
Bu
Soğuk bu çayımız.
soğumuş da iyi.
Şekersiz içtim biliyor musun?
onu mu diyor?
Ama
Şekersiz mi içtin?
Sakız mı diyor?
Niye?
ana.
Ben atmadan içtim.
Niye işlemez?
Sıcak olmuş o.
Sana ne diyeceğim biliyor musun? Beni dinle ama.
Cam olur.
Hayır o
Şuraya koyuver.
Şeker ver ama.
zaman vermem bunu. Ağzını aç bakalım.
Atmadım işte.
Yut ağzındakini önce hayatım bir. Yut bebeğim.
Nereye bulan koyma?
Ben de kuşları işittim bugün.
Hadi ver mi?
Köpeğe çörek verdim yemedi. Ya herhalde karnı tok.
Yemek aslında.
Niye yemek yedi?
O sonradan yiyor ya.
Yemek artı neydim var bayağı da. Hasan şekerini alıyor mu?
Yedim dursun
Yo yo
Ben dedim.
sonra.
onu koy. Şeker koy kahvaltıdan sonra o. Bırak onu annen yanına.
Ay nasıl ısınmış ya.
Kızarım bak, bırak çabuk.
Aynı fırından gelmiş gibi arkadaşlar.
Ömer nereye gidiyorsun Ömer?
Çabuk.
Şöyle.
Nereye gideceğim Ömer?
Size buhar görünüyordur büyük ihtimal.
Ha.
Yedim.
Yo şeker önce kahvaltını yap.
Şeker ye. Ekmek ye de mama ye mama.
Koy onu. Çabuk. Bak bak daha konmuyor bak hadi.
Hadi.
Şeker attın anne.
Al Hadi kahvaltını yap da ondan hadi.
Al bak. Koy lan. Kahvaltını yapmanca yok bak, seni götürmem de gezmeye de götürmem bak sana.
Ömer.
Oya, ezim diyorum, sakızımı mı diyorum, sakızımı diyorum.
Burada var anne sen ye.
Sakızım şeker yemedim ama önce kahvaltı.
Bir tane Gülhan mı ne? Gülhan abla değil. Gülhan Bacı bir tane selam söyle diye yazmış kız.
Baba buna
Aa, öbür Gülhan ablam da selam var.
Geçen bir tane izleyicimiz annem bir el sallasın diyor. Bir el salla.
Sallayın bari.
Anne Gülhan ablam da selam vardı.
Benden de onlar olsun.
Yarışmacı Gülhan ablam.
Aradım.
Yo mesaj şey yorum yazmış. Her resmin altına yazıyor. Sizi çok seviyorum.
Allah.
Ha, ne kuzum ben.
Leyla'ma çok selam söyle öpüyorum onu diye yazmış.
Ne kuzum ben.
Hangi sanatçı mı?
He, bizim müzisyenimiz he.
Solistimiz.
<laughs>
Şiir solistimiz.
Buradan da selam
Benim
Neydi onlar?
olsun.
çaylarımı hep o içirdi bana. Allah razı olsun.
Astrolist değil mi?
Astrolist diye şiir yapıyorlar ya onlar. Beraber toplu şiir ne deniyordu aklıma geldi.
Koro.
Solo mu? Koro mu? Koro halinde şiirler.
3-4 tane arkadaşımız vardı, Allah razı olsun. Çok iyilerdi. Bir Ankaralı, bir İzmirli. Bir de o Gülhan'ım. Bir de sonradan gelen kaynana vardı ya.
Bunlar nereliydi?
Şeye gittiler ya.
Hangileri?
Gülhan.
Yasemin.
Beri bank, Beri bank.
Gülhan abla nereli bilmiyorum ki valla o.
Ha, Gülizar abla.
Güzel ablam diyor.
Gülhan abla oralı mıydı?
Kim?
O Gülhan abla.
Gülhan abla mı?
He orada.
Sanatçı, sanatçı.
Vallahi bilmiyorum ki.
Evlerini gösterdi, bura bizim evimiz değil.
Ya
Ev orada da ama
İstanbul değil mi?
İstanbul'da ya oralı ya bilmiyorum.
he
Evet.
baba buna dedim.
İstanbul'da yaşıyor da oradan doğdu büyüdü bilmiyorum.
Bu nasıl yiyeceksin? Ekmek yiyeceğim ama.
Bursalı mı oralı mı bilmiyorum.
O da o da bu.
Arkadaşlar bu Hasan bu videoyu yayınlayana kadar büyük ihtimal akşam olur. O yüzden bugünkü şeyde yayında zaten göreceksiniz.
Bak baba, o da o, o da bu.
Biz çok sevdiğimiz Gülhan ablamın nelerini açığa attık gördünüz canlar.
Baba, o da o, o da bu ya. O da bu, o da bu.
Açın mı?
Onu dedik ya şeyde senin açığını bulduk dedik ya şeye, senin yurt dışına gitmemişsin.
He.
Adam bunu aç var mı? Aç diyor.
İzlemiştir izleyicilerimiz şimdi. O yüzden söyledim.
Onu dedik. Bugün de yeni şey altın şeysi olacak. Bunu akşam zaten görecekler. Biz bunu akşam atmış olacağız.
Evet.
Onlar yani program bizden önce.
İzleme onu.
Bunu mu yiyeceksin sen? Önce kahvaltı yap.
Evet.
Tabağı duruyor.
Tabağını bitir sonra gel yanıma. Hadi.
Bak bu duruyor, bu duruyor, bu duruyor.
Ne diyor bana ne diyor?
Bilmem mi diyor.
<laughs> Babam şikayet ediyor.
Dedim.
Onu bitireceğim sonra yiyeceğim bunu.
<laughs>
Hadi tek bir ağzına al da diyorsun hadi.
Aksaray'da ne iş göreceğim sen?
Hadi.
Hadi bir tane ağzına al.
Aksaray'da mı? Şu sakallarımı da çizdireceğim.
Tamam. Tamam.
Hadi. Açtı lan.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında görüşürüz bakalım.
Hava bir bulanık mı?
Ben boyuna yiyorum. Çörekleri.
İyi ya,
Aşırı yok. He.
Evet arkadaşlar, Aksaray'a doğru geldik. Bugün de bu camide namaz kılmak nasip oldu. Cuma namazı.
Baba.
Sarıkaya Camii. Bilenler Aksaray'la bilir. Sen nereye götürüyorsun Ömer Bey?
Baba.
Parka. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar burada park varmış. Ömer Baba şimdi
Bekliyorum.
beni bekliyorsun. Anca çıktım oğlum. Sen şimdi orada oynatacağım Ömer. Camiden.
Baba evden mi çıktın?
Camiden çıktım ya.
Baba. Baba.
Şimdi seni orada oynatacağım. Gel arkadaşlar, burada şöyle güzel bir park var.
Baba seni Baba nasıl teyze?
Şöyle görüyorsunuz. Nasıl mı girecek? Kapısı vardır ya.
Kapı yok ama.
Ben sana bulurum kapıyı. Bulun mu?
Baba solda kapı.
Nerede kapı?
Baba solda kapı.
Ben sana bulurum kapıyı, tamam mı? Gel gidelim. Bak nasıl güzel parkmış, gördün mü?
Baba ben sola sığmıyorum.
Şuna bak hele nasıl iyiymiş Ömer.
Baba sola çok güzel.
Güzel mi?
Baba senin koluna ben nasıl sıkacağım?
Şimdi çıkartırım ben seni. Tam Ömer'in arayıp da bulamadığı yer buraymış. Güzel mi Ömer? Yap la, biraz hızlı yap. Düşmen kork ha. Kendin yapma, kafan yapma, oyuncağı yap ha. Yap yap yap. Bak şöyle yapacağım Ömer bak. Tut, iyi tut, sen iyi tut bak. Gördün mü? Ha?
Baba, Baba indir hadi bundan.
İyi mi? Tamam mı? Sıkıldın hemen. Bu hemen sıkılıyorsun sen de, daha bir dakika olmadı. Hadi bakalım gel. Hangisine? Ona mı bineceksin? Hadi bin bakalım.
Baba sen de.
Hadi geliyorum, bin hadi.
Baba soldan. Baba sola tut. Baba.
Oraya nasıl tuttun? Ta oraya kadar çıkamam ben. Sen çıkacaksın. Hadi çık.
Baba.
Çık. Ne?
Baba tut tut tut.
Neyi tuttum lan?
Kaydırak.
Kaydırak gitmiyor zaten, duruyor kaydırak. Hadi sen çık. Kaydırak duruyor bak orada, gitmiyor. Şunu nasıl tuttum ben, hadi. Çık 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 çık. İyi tut, çık abi la. Ha? Dizinden çık çık çık. Ha öyle çık. Aferin sana, ha çık. Çık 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 çık. <laughs> Hadi la çık la. Çık la, üste çıkacağım, oradan kayacağım ben seni tutacağım aşağıdan hadi. Çık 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 çık. Hadi Ömer baba yaparsın. Hadi Ömer baba ha. Aferin sana, çık. Ha?
Baba.
Ne? Ne? Ne baba?
Diyor.
Ne diyor?
Diyor.
Ha dizlerinden çık öyle. Düşman korkma. Çık çık çık. Bak çocuk da çıkıyor. Bakın ablayı görüyor musun? Çıkıyor bak. Sen de öyle çık hadi. Hadi çık ha. Çık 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 hadi. Abla sana öğretsin.
Yavaş yavaş çık.
Ha? Çık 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 çık. Ömer bugün çıkar herhalde arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Ha çık çık sen.
Ben gidemiyorum da. Bir tane Ama tut.
Tutmayayım, sen çık gel, ben seni aşağıdan tutacağım, hadi gel. Baba tut diyor. Neden tutacaksın? Hadi gel. Çık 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 çık, az kaldı hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer Baba gelecek.
Hadi ben seni tutuyorum. Hadi kalk. Ayağını uzat. Dur. Hadi. Tutuyorum ben seni. Gel hadi. Hemen gel.
Hadi gel Ömer.
Hadi yavaş yavaş. Korkma korkma. Hadi.
Korkma, ben seni tutuyorum. Korkma korkma gel. Korktun mu? Korkma la, ben seni tutarım dedim ya. Korktun mu? Bak şimdi ablalar nasıl gelecek, bak oradan bak. Sen korktun ya. Korktun mu? Evet arkadaşlar, Ömer şimdi sallamışalım dedik.
Baba kızlar seni nerede çıksak?
Nereye?
Baba, sonra
Sen de çıktın ya, bir saatte zor çıktın.
Baba adam baba o
Korktun mu sen oradan?
Orada
Ömer sen oradan korktun mu?
Yok.
Korkmadın mı?
Yok.
Zor indin ama.
Yok.
Ha?
Yok. İnmedim. Az indim.
Sevdin mi Ömer burayı sen? Elini çek bununla oynama. O zaman ağır. Sevdin mi burayı sen?
He.
Güzel miymiş?
He.
Yine getirir mi seni buraya?
Dedi.
Getir. Tamam. Şimdi nereye gidiyor?
Baba.
Bakkala. Tamam. Hadi gidelim.
Gidelim
Hadi gidelim bakkala gidelim bakalım hadi. Şimdi iyi oynadık arkadaşlar Ömer babayla bakkala gidiyoruz.
Baba da baba.
Ondan sonra anneni alalım gidelim, tamam mı? Hadi bakalım. Çarşıya doğru geldik. Burada yeni şey açılmış arkadaşlar. Şöyle kebapçı falan açılmış. Adana kebap var.
Önce şey tanıtım burası.
Hı?
Hani Aksaray'ın böyle geleneksel yiyecekleri.
Ama güzel gözüküyor baksana şöyle. Senin sevdiğin o muydu bu muydu?
Çok severim.
Hı. Şöyle tatlılar var arkadaşlar.
Çöp orada amcacığım, çöp orada.
Karadut.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Kızılkızı veya şerbette. Karadut şerbeti.
Dolaşalım bakalım bir de. Buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar tatlılar, sucuklar. Burayı geçici olarak açmışlar herhalde değil mi? Diyoruz. Osman. Şu meyve suyu. Yemedim mi neydi?
Daha önce.
Yemek yiyelim de ondan sonra yiyor.
Buraya girdim ha.
Kasap sucuğuymuş. Burada helva satıyorlar. Güzelmiş ama ha.
Ama çok güzel yapmışlar.
Farklı bir renk katmış. Bal var bak. Sabah öyle akşam öyle. Bir tane bakalım.
Abla sen cam kavanozundan mı verdin şeyine mi?
Pestiller var burada.
Bu ne? Sütüne mi içiriyormuş? Neymiş bu? Ekmek gibi ana.
Öyle bir şeydir büyük ihtimal.
Hoş geldiniz.
Buraya kendileri bir şey açmış arkadaşlar. Aynı şey olur ya, köylerde açarlar ya böyle, neydi ona? Adını getiremem.
Ama çok güzel.
Nereye bak? Osmanlı fıstığı varmış. Yiyeceğiz mi burada? Burada yiyemezdik ama iyi. Bayağı şey varmış da. Çarşıda mı yiyelim?
Hasan canı şey istedi. Neydi onun adı?
Şey onun neydi? Ben onu başta yemem diyorum arkadaşlar. Turan gibi yedirdi.
Sesim gelmez ya.
Şeyden yapılıyormuş. Bimbar değil de neydi onu?
Kokoreç, kokoreç.
Kokoreç, he. Kokoreçi başta yemem diyorum arkadaşlar. Turan bir iyi bir daha isteyeceğim de sonra bir geldim üstü üstü kokoreç yemeye geldim. Cansu yemiş olsan yerdik. Yiyin sen kokoreç. Sen o kokoreçi bir yesen. Hani sen de benim gibi bir daha yiyendin. Tam ayrı ayrı yemeyelim kalan beraber yiyelim. Arkadaşlar ekmek yemeye geldik. Döner yok ama Ömer uyuyarak yiyor. Çikolatasını da açmış bari daha. Ana ana. Ana. <laughs> Ben bitirdim. Cansu da bitirmek üzere. Ömer de herhalde yarına bitirir arkadaşlar böyle olsa. Ana ana. Ana. Dalga mı geçiyorsun? Esas mısın oğlum sen?
Estağfurullah.
Gülüyor ama.
Arkadaşlar Ömer'in uykusu gelince Ömer'in tek bir lafı var, ben Hasan oldum diyor. Gözleri öyle oluyor ya. Zaten benziyorsunuz, öyle de daha çok benziyorsunuz.
Bunun gibi iki
<laughs> Yakalandım da.
Hadi iyi de gidelim hadi karnını doyur. Evet arkadaşlar Aksaray'dan geldik. Biraz dolaştık arkadaşlar. Gel gel dön hadi. Ben dönüyorum gel. Spor olsun diye arkadaşlar yüksele hem değişiklik olsun diye çıktık. Bekliyorum hadi gel. Şöyle mahallede dolaşıyor arkadaşlar. Bisiklete bindik. Hem de benim kilo vermem lazım. Ama yemeğe dur demek lazım. Ben de dur diyemiyorum. Hele tatlı arkadaşlar. Tatlı oldu mu? Of diyorum size. <laughs> Yemek neyse yemek yemesem de olur ama tatlıya maalesef. Cansu'yu da annesini oraya doğru bıraktım arkadaşlar. Kazım'ın oğlu orada kalıyor. Bebeği. Biliyorsunuz. Ondan dolayı ona mama falan aldık Aksaray'dan orada. Onu indir. Cansu da oraya doğru indi. Ben de eve geldim. Ahıra girecektim ama babam erken girmiş. Sağmış inekleri. Ben de biraz kuşlar çarptım. Yere dıktım. Şimdi de spor yapıyoruz arkadaşlar. Yüksel babayla beraber. Yüksel benden niye yarışıyorsun lan?
<laughs> Yo diyor bak, benden yarış yapıyor, bak şuna bak. Geçerim ama gelirsem ha. Evet arkadaşlar, iyi spor yaptık. Yüksel'le beraber. Ama öksürüyorsun sen. Gerçi sabah da vardı.
Hasta hasta.
Evet, sabah da vardı. Bunun değil.
Hastayken bile okula gönderiyorlar.
Abo.
Benden mi bari? Ama sen de normal iyice çok kötü olsan bile, hani kötü olmasan da hastayım diyorsun. O yüzden hani seninki şey bile belli olmuyor yani.
He,
Normal hastayken de şaka yapıyorum böyle, anladın mı? Normalde de diyorsun ya sen. Şaka yapıyor musun bize hani gitme? Yapıyor musun? Yapıyorum. Öğretmen diyormuş. Yani o yüzden arkadaşlar Yüksel bugün hastayım dedi ama biraz yattı. Dün de öyle dedi. Bugün de dedi. <laughs> Her gün diyor.
Ya baba ya söylemem ya.
Var yok size var yok.
Söylemem da geride kalın oğlum, okula gitmedin ki de ama mesela sonuçta gittin geldin yani o kadar gidemeyecek kadar kötü değilsin.
He.
O kadar nasıl gidilmez okula biliyor musun? Çok böyle gidilmeyecek şekilde bir hastalık olur. O zaman ateşin olur, bir şey olur, o zaman gidilmez. Normal böyle normal gripte gitmezsen okulda geride kalın, anladın mı? Onlar başka ders öğrenir, seni öğrenemem. Evet arkadaşlar, sen ne yapıyorsun Leyla Sultan şimdi?
Gittiniz geldiniz değil mi?
Biz de gittik, gezdik, dolaştık, geldik. Ömer'cik parkta oynattım o salıngaçta. Ondan sonra
Siz diyor devam durmuş yiyorsunuz diye de biz seviyoruz.
Biz seviyor eyvallah.
Yumurta o kadar değil mi?
Şey bir bak,
Bundan iyisi var mı ya baba, bu etten tatlı.
O yumurtasını börtledik.
Babaanne ekmeğe sür.
Yani.
Leyla Sultan
Soğanla beraber çıtlığınız da varsa o.
Ne pişirince ben de var ya.
Var mı çıtlığınızda? Of.
Babaanne. Babaanne.
Sararmış ama şey
Bak ne koy var ya şunu koy.
Ben bile mesela tokum şu anda, spor yaptım, yemeyeceğim ama gözüm düşüyor bak mesela. Ben de iyi, ben iyi de iyi diyor. Sen de iyi gel diyor bana.
He.
Sadece ben bir tane ekmek bitireceğim, ondan bir şey olur.
Sen bitir, senin kilon yok oğlum, ben kilo aldım ya.
Onu bana mı yapıyorsun?
Arkadaşlar biz
Bak, Yüksel bile gündüz geldi. Yüksel ne pişiririm sana ne pişiririm dedim, hazırlayayım dedim, işitmedi. Bak şimdi nasıl yiyor. Biz zorla şu o şeyden yedirdim.
Vallahi ben bir tane yedim.
Kurabiyeden miydi?
Pastadan yedirdim.
Bir tane iyi baba. Bir tane.
Yiyecek şeyle.
Bir iyi bakalım yoksa da bakalım bakalım nasıl yiyeceğimizsin.
Bir tane yiyeceğim, başka yemem diyor. Ne yiyecekse bir dürüm yiyecek.
Koyun otuna bak hala. Şu koyun otuna bak hele kokuna bak hele.
Hadi baba.
Şunun kokunu ısırma bak hele bir bak.
Oo, en çok sevdiğim.
Şeyi koymadığımızda sarar.
Arkadaşlar bunun koku çok tatlı, acayip, hem de aynı ilaç gibi var ya.
Az kaldı.
Ben çok severim koyun otunu. Tekercan da severim. Ondan sonra yimliği de severim. Yimliğiyle beraber bir daha oluyor. Neydi onun adı?
Çini çıtlı, kara.
Ha, çını çıtlığı.
Babaanne.
Yimlik.
Babam bana tavşan alacakmış.
Yimliğiyle o ikisini de severim. Kim alacakmış?
Sen
Alacağım ne? Bizim orada hayvanat bahçesi.
bir tane kafes alacaksın.
Bir de kafes alalım sana.
Yimliğe baksak yani.
Ha,
Aksaray'a gittiğimizde unutturma tamam mı Yüksel? Sana ben bir tane bir tavşan alayım da bak sen de ona. İyi bak ama tamam mı? Ye oynan ondan. Ot topla ona, ot ver, marul ver, havuç ver.
Çivi. Şey.
Çıtlık mı vereceksin?
He. Ondan yemez miyim?
Çıtlı yer la.
Bak.
Çıtlığı da yer.
Çıtlağı onu da alıştır diyor.
Hadi babaanne ya, ne yaptın?
Tamam baba.
Bütün her şeyi topladın içine ya.
Hı.
Yüksel arkadaşlar biz Aksaray'dayken okuldan getirdi Yüksel babasını. Ondan dolayı burada.
Ekmeği çok kalın biliyorsun.
Ömer de zaten yolda uyuduydu. Annesi de onu indirdi oraya.
Diliyor musun? Diliyor musun yazmış da.
Duruyor ya, duruyor.
Değil mi?
He.
Dişini nasıl kesiyor ekmeğiymiş.
Bizim dişimiz alışkın keser ya.
He. <laughs>
Benim diş şu anda iyi gibi arkadaşlar. Ağrı falan yok inşallah bir aya kadar böyle olursa.
6 hafta oldu.
Porselen takılacak dedi doktor. Sıra
Hasan'ım arkam bana da ikimiz
Sabahın Güler'e bitirdim. O da doktorlar şey yiyormuş.
Açıyorum baba da açıyorum. Baba istiyor mu?
Randevu olmuş.
Bu zaten sabahki videonun devam baba.
Değil mi lan?
<laughs> Daha sabah da çektik ya.
Babacığım açıyorum.
<laughs> Babam unuttu arkadaşlar. Sabahki çektiğimiz videonun devamını bu.
Bir tane kaldı ya.
İşte dediğini unuttu. Bugün babam gitti.
Onu da
İnşallah Nevşehir'de babamın dişini de hallettireceğiz.
Ya,
Ön dişine yazmışsınız arkadaşlar. Babanın o dişini bir yaptır diye. İnşallah onu da yaptıracağız. Hepsi olacak inşallah. Esas gülerken ne biliyorsunuz o dişi yaptıralım. <laughs>
Biliyorsun ben de sevmiyorum bazen.
Kemal dayımın dişi gibi önde duruyor. <laughs> Onunki de iyice kırılmış arkadaşlar. O da hiç bakmıyor dişe valla. Bugün aradıydı Aksaray'dayken de gelince konuştuk dedim. Artık biraz sonra da.
Geldi de o ikinin ne?
Bura mı geldiydi?
He.
Beni aradığında demek ki şey yapınca geldi yer. Ararım az sonra onu da.
Çok acıktım.
Hadi çocuk çok
O zaman ben de az bir şey dürüneceğim arkadaşlar.
Aha.
Bunlardan yoksun kalmayın, ben de az bir şey dürünüm.
Tuz, tuz, tuz.
Şunun tadını bilenler bir like atsın. Yo, what chicken o, anno. Vallahi arkadaşlar bu seven bilir bunu, yiyen tadını bilir.
Biter biter.
Et de güzel ama bu da bir ayrı güzel da yani.
Sana bunlar ayrı doğrayacağım.
Çıtlık koyma anne içine onu.
Yok.
Ha, bu sadece değil mi?
Sadece
Ben de yumurtayla çıtlık alabilir miyim anne bir?
Alabilirim.
Soğan da koy içine az bir şey.
Şimdi yiyebilirim sen. Yumurtadan da yiyebilirim.
Yo yumurta öyle yemem. Çıtlığına yumurta soğan az bir şey. Az olsun ama benimkini etme. Ben çünkü kilo vermeyi düşünüyorum.
Şunu da sana diyorum.
Kilodan şikayetçiyim bu aralar. Yürürken koşarken maçtan hem hiç olmadı arkadaşlar. Bir aydır maç yapmıyorduk.
Arasına şu
İyice hantallaşmıştık orada dura dura. O zaman arkadaşlar ben de oturumcuk da ben yiyeyim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu videomuz böyle olsun.
Allah'a emanet olun.
Sağlıkla kalın.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Ben Yüksel'ime dürümdüreceğim diye sizinle konuşamıyorum. Yüksel'im acıkmış. Aa, çıtlığı yedin mi dişine?
Yarın da arkadaşlar kümese başlayacağız inşallah. Yarınki videomuzda takipte kalın. Abone olmadıysanız olun.
Ben de yiyorum çıtlığı.
Hepinize hayırlı akşamlar.